Dört hak mezhepten biri olan Hanefiliğin kurucusu İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri, sahabe-i kiramdan sonra yetişen büyük alimlerin başında gelir. İsmi Numan, babasının adı Sabit, dedesi Zuta'dır. Dedesi bugünkü Afganistan'ın başkenti Kabil'den gelmiştir. Babası ve dedesi Müslümanların dördüncü halifesi Hazreti Ali'yi görüp sohbetinde bulunmakla şereflenmişler ve onun hayır duasını almışlardır. Kendisine Ebu Hanife denmesi Iraklılar arasında Hanife denilen bir tür divit veya yazı okkasını devamlı yanında taşıması veya Hanif kelimesinin sözlük anlamından hareketle haktan ve istikametten ayrılmayan bir kimse olmasıyla izah edilmiştir. İmam-ı Azam Hazretleri Hicri 80, miladi 699 yılında Küfe'de dünyaya geldi. Küçük yaşta hafız olup kıraat ilmini İmam Asım'dan aldı. Kendini ilim hayatına vakfetmeden önce bir süre tüccarlıkla uğraştı. Önce akaid ve cedel ilmini öğrenmeye başlayan Ebu Hanife, dönemindeki inkarcı ve bidatçılarla münakaşa etmiş, Hazreti Peygamber'den sahabeye ve sonraki nesillere intikal eden itikadi esasları savunmayı gaye edinmiştir. Pek çok alimden ilim tahsil etti. Ancak onun asıl hocası aslında fıkıh ilminde üstad olan Hammad bin Ebu Süleyman'dır. Hocası Hammad yoluyla ilim silsilesi Hazreti Ömer, Hazreti Ali, Abdullah bin Mesud ve Abdullah bin Abbas'a dayanır. Ashab-ı kiram ve tabi'in ilimleri hafızalarında muhafaza etmekteydiler. İmam-ı Azam Hazretleri ilmin zayi olmasından endişe duyduğu için onu tasnif etti. Ebu Hanife'nin derslerine o günkü İslam ülkesinin her tarafından öğrenciler katılmış ve etrafında geniş bir ders halkası oluşmuştur. Yetiştirdiği öğrencilerin sayısının birkaç bini bulduğu, bunlardan 40'ının içtihat edecek dereceye ulaştığı belirtilir. Bu ders halkalarında çözülen fıkıh meseleleri yarım milyona ulaşmıştır. Fıkhi meselelerde asırları aşan içtihatlarda bulunduğu için yaşadığı devirden itibaren birçok fıkıh alimi ona tabi oldu. Bu sebeple unvanı İmam-ı Azam yani Büyük İmam'dır. İmam-ı Şafii Hazretleri insanlar fıkıhta İmam-ı Azam'ın çocukları gibidir buyurmuştur. Az konuşur, çok sükût ederdi. Son derece vakarlı, mütevazı ve üstün anlayış sahibiydi.
55 kez hacca gitti. 40 sene yatsı namazının abdestiyle sabah namazını kıldı. Başına büyük bir imame sarar, elbiselerin omuz ve yenlerinin geniş olanını tercih ederdi. Hicri 150, miladi 767 yılında vefat eden İmam-ı Azam Hazretleri bugün Bağdat'taki türbesinde metfundur.